Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için kanalımda hazır baklavalık yufkadan çıtır çıtır güzel bir baklava tarifi hazırladım. Gelin dilerseniz tüm detaylarıyla sizlere videoda tarif anlatayım. Tencere içerisinde 2,5 su bardağı toz şeker vardı. Üzerine 2,5 su bardağı su ilavesi, bir dilim limonunu ekledikten sonra 15 dakika kaynattım şerbeti. Şerbetimin kıvamı, soğuttuğum şerbetin kıvamı gördüğünüz gibi. Şerbetimi kenara alıp içerisine ve üzerine kullanacağım yağı hazırlıyorum. 150 gram tereyağın içerisine 1,5 su bardağı sıvı yağ ekleyip tereyağını sıvı yağ içerisinde eriteceğim. Tarifim için 500 gram yufka kullanacağım. Öncelikle borcamımın boyutuna göre kesiyorum yufkamı. Sizler de biliyorsunuz 800 gramlık paketlerde satılıyor baklavalık yufka ama ben bunun sadece 500 gramını kullanacağım. Yani 20 dal yufka kullanacağım tarifimde. Hazırladığım yufkaları tekrardan poşet içerisine alıyorum kurumasın diye. Tepsimin içerisini yağlıyorum. İlk yufkamı serip ilk yufkamı da yağlayacağım. Gördüğünüz gibi her katı, her serdiğim yufkayı yağlayıp tekrardan üzerine yufka ilave edeceğim. Alt katına öncelikle 2 yufka serdim. Sonrasında gördüğünüz gibi kenar kısmından kalan kestiğim parça yufkaları alacağım. Hepsini ara boşluk kalmadan dizeceğim ve yağlayacağım. Kestiğim bu parça yufkalardan hariç 10 kat altına yufka serdim ve öncelikle bu parça yufkaları da aldım arasına. Sonrasında da cevizini ekledikten sonra 10 kat yufka daha sereceğim.
Söylediğim gibi 20 dal yufkadan hazırladım tarifi. Kenarından kestiğim parçaları da ekledim. Bir su bardağı kadar ceviz içi kullandım. Tarif için çekilmiş ceviz içini aldım ve tekrardan tek tek yufka ilavesi yapıyorum. Üzerine de cevizini serdikten sonra 10 kat yufka sereceğim ve yağlayacağım. Baklavamın çok kalın olmasını istemediğim için sadece 20 dal kullandım yufkamı. Hem altı çıtır çıtırdı baklavanın hem üstü çıtır çıtırdı. Hiçbir şekilde hamurlaşmadan güzel kıvamlı bir baklava tarifi oldu. Gördüğünüz gibi 10 kat yufka seriyorum üst üste, aralarını yağlayarak. Tek tek yağladım. Çok da sizi sıkmamak için her yufkayı da çekmedim. Gördüğünüz gibi baklavamı hazırladım. Bir kaşıkla kenar kısımlarını içe doğru katlıyorum ve baklavamı dilimlemeye başladım. Sizler de bilirsiniz, baklavalık yufka biraz zor kesilen bir yufka. O yüzden dikkatli kesmeye çalışıyorum ki piştikten sonra şekli ve duruşu güzel olsun diye. Fazlasıyla çıtır çıtır olacağı için baklavalar piştikten sonra yukarı doğru dağılabiliyor. O yüzden muntazam bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi dilimlere ayırdığım yufkayı yanlamasına verev bir şekilde kesiyorum.
Ve üçgen şeklini alıyor baklava dilimleri. Tarif çok pratik. Zaten baklavalık yufkadan yapılan bir tarif. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Lezzeti de çok güzel oldu. Söylediğim gibi hiçbir şekilde çok kalın olmadığından hiçbir şekilde hamurlaşmadı. Altı üstü çıtır çıtır. Aynı şekilde dilimlere ayırıyorum. Gördüğünüz gibi hazırladığım baklavamı 170 dereceli fırında, önceden ısıtılmış fırında 35 dakika pişirdim. Herkesin fırınının pişirme derecesi farklılık gösterebilir. Siz kontrollü bir şekilde pişirirseniz daha güzel bir sonuç alırsınız. Gördüğünüz gibi kalan yağı da üzerine tekrardan sürüyorum ve fırına göndereceğim. Fırına gönderdiğiniz zaman söylediğim gibi ben 35 dakika pişirdim. Üzeri kızardığı zaman hemen fırından çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi baklavam pişti. Sıra geldi şerbetini vermeye. Baklava sıcak, şerbet soğuk olacak. Her tarafına gelecek şekilde şerbetimi döküyorum ve yalancı yeşil fıstıkla aralarını süslüyorum. Videosu kanalımda mevcut. Nasıl yaptığımın bu yalancı fıstığı aralarına süslemek için yalancı yeşil fıstık kullandım. Gördüğünüz gibi baklavam servise hazır. Lezzetli, çıtır çıtır, güzel, pratik bir baklava tarifi arıyorsanız kanalımı ziyaret edin derim. Gördüğünüz gibi sizlere kesip baklavamı da gösterdim. Hem yapımı kolay, hem yemesi lezzetli. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalımda birbirinden farklı, pratik, evde bulunan malzemelerle yapılan tarifler var. Bir göz gezdirin derim sizlere. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Tarifimin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da videomun altında belirteceğim. Oradan da takip edebilirsiniz malzemelerini. Çıtır çıtır güzel bir baklava tarifi kanalımda sizi bekliyor.